Benim adım Kemal. Yeteneğim, üç yıllık bilgisayarımın bana hediyesi. Bir hediye. Hiç istemediğim bir hediye.
Garip bir yeteneğim var. Bilgisayarım yüzünden geliştirdiğim bir yetenek. Etrafımda yaşanan her şeyin bütün olası sonlarını görebiliyorum. Peki mutlu muyum? Hayır.
Benim de bir hikayem var. Bir kolum diğerinden tam yirmi üç nokta dört santim daha uzun. Ve ben böyle doğmadım.
Bunlar benim arkadaşlarım. Benim sosyal çevrem. Ben dahil yaş ortalaması altmış beş. Ben yirmi iki yaşındayım.